Sevgili arkadaşlar, 2022 AYT Newton kanunları ya da diğer bir ifadeyle kamyon sorusunu hatırlayacaksınızdır. En çok itiraz eden sorulardan birisi bu soru oldu arkadaşlar. Videosunu çektiğimizde öğrenci arkadaşların bazı temel kavramları yanlış öğrendiğini fark ettim arkadaşlar. Çok ciddi manada itiraz eden arkadaşlarımız vardı. Bazı temel kavramların aslında çok izlenen bazı YouTube kanallarında yanlış öğretildiğini fark ettim. Bunun üzerine bu videoyu çekmeye karar verdim. İki tane çok önemli yanlış kavranan mevzuya dikkat çekeceğim. Hatta bunlardan birisi 2021 yılında MSÜ sınavında da çıktı arkadaşlar. Bu yanlış kavranan kavramlardan birisi. Bir, sürtünme kuvveti üzerine duracağım. İki, eylemsizlik prensibindeki kuvvetlerin yönü üzerine duracağım arkadaşlar. Arkasında da eylemsizlikle alakalı çok önemli temel mevzuyu vereceğiz arkadaşlar. Sonra bu sorunun çözümüne gireceğiz. Eğer bu soruyu size karıştırıyorsanız muhakkak bu videoyu sonuna kadar izleyin. Hatta notlar alın arkadaşlar. Sabit hızla giden bir kamyonumuz var. Üzerine sandık var. Bu sandığa etki eden kuvvetlerden ya da hangi yöne kuvvet etki ediyor, etki etmiyor mu gibi sorular sorulmuş. Yerdeki bir gözlemciye göre diye de not düşülmüş arkadaşlar. Bundan önce arkadaşlar, önce sürtünme kuvveti kavramına bir girelim. Arkasından eylemsizlik kavramına gireceğiz. Sonra bu iki kavramı güzelce kavradıktan sonra arkadaşlar bu sorunun çözümüne eğileceğiz. İki örneğimiz var arkadaşlar. Cisimlerin birlikte hareket etmesiyle ilgili KL ve MN cisimlerimiz var. KL alttan F kuvvetiyle itilerek hareket ediyor. Ki K cismi kaymadan hareket ediyor. MN de arkadaşlar üstteki cisme kuvvet etki ediyor. Birlikte hareket ediyorlar. Bize demiş ki K cismi etki eden sürtünme kuvveti hangi yöndedir? Ya da N cismi etki eden sürtünme kuvveti hangi yöndedir şeklinde sormuş arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, burada K'yı hareket ettiren kim? Arada sürtünme kuvveti olmasa K hareket eder mi? Edemez arkadaşlar. Demek ki arada bir sürtünme kuvveti olması gerekiyor. K'nın hareket yönü belli arkadaşlar. Bu tarafa doğru gidiyor. K cismini bu tarafa hareket ettirecek sürtünme kuvveti hangi yöndedir? Tabii ki şu tarafa olacaktır arkadaşlar. Hız da bu tarafa. Sürtünme kuvveti de bu tarafa. İşte K cismi için arkadaşlar hareket yönü ve sürtünme kuvveti aynı yönlü olan istisna örneklerden birisi arkadaşlar. Bunu bir de ayrı ayrı yazayım daha net olsun arkadaşlar. Bakın K'yı tek başına düşünüyorum. Sadece K'yı düşünüyorum. K bu tarafa doğru hareket etmekte. Bu K'yı bu tarafa doğru hareket ettiren kuvvet nedir? Sürtünme kuvvetidir. O da bu tarafa doğru olmak zorunda. Demek ki K cisminin hareket yönü ile sürtünme kuvveti aynı olmalı. Yani sürtünme kuvveti ile hareket yönünün aynı olduğu istisna örneklerden birisi arkadaşlar. Peki L'ye ne tarafa kuvvet, sürtünme kuvveti etki ediyor? L'ye de tam zıt yönde sürtünme kuvveti etki etmekte.
MN için aynı şeyi düşünelim arkadaşlar. M cismi itildiğinde N cismi de harekete geçiyor. Peki N cismini hareket ettiren nedir? MN arasındaki sürtünmedir. O zaman N cismi arkadaşlar bu tarafa doğru bir sürtünme kuvveti etki ettiği için N cismi bu tarafa doğru hareket etmektedir. Cisimleri ayrı ayrı düşüneyim bir de. M cismine F kuvveti etki ediyor. M cismine bu tarafa doğru sürtünme kuvveti etki etmek zorunda. N cismine de bu tarafa doğru hareket ettirici bir sürtünme kuvveti var. O da bu tarafa doğru. Sürtünme kuvvetleri iki cisim içinde zıt yönlü arkadaşlar. Bu şekilde yazılır. Evet, bu kavramlar da yine karıştırılan kavramlardan birisi olabiliyor. 2021 yılında MSÜ'de sorulan sınav sorusuna gelelim. Bu da güzel sorulardan birisiydi arkadaşlar. Masanın örtüsü çekiliyor. Masanın örtüsü çekilirken vazoya etki eden sürtünme kuvveti ve masaya etki eden sürtünme kuvveti ya da örtüye etki eden sürtünme kuvveti gibi kavramlar soracağız şimdi. Demiş ki soruda vazoya örtü tarafından uygulanan sürtünme kuvveti hangi yöndedir? Örtüye masa tarafından uygulanan sürtünme kuvveti hangi yöndedir? Örtüye vazo tarafından uygulanan sürtünme kuvveti hangi yöndedir şeklinde sorulmuş. Buradaki en önemli kısım arkadaşlar, vazoya örtü tarafından uygulanan sürtünme kuvveti hangi yöndedir diye bunu irdeleyeceğiz arkadaşlar. Bunu ben simülasyonla şimdi göstereceğim arkadaşlar. Önce bu olan deneyini bir izleyelim arkadaşlar. Masa üzerinde bardak, tabaklar var. Örtüyü çekeceğiz. Evet, masa örtüsünü çekiyoruz. Vazo az da olsa hafif hafif hareket ediyor. Çok az da göremeyeceğimiz kadar da hareket etmiş olabilir. Şimdi vazoyu etki eden sürtünme kuvvetiyle beraber arkadaşlar simülasyonu izleyelim. Evet, örtüyü çekerken arkadaşlar aslında örtü vazoya şekildeki gibi bir sürtünme kuvveti uyguluyor ki vazo bu tarafa doğru harekete geçebilsin arkadaşlar. Yoksa vazo bu yönde hareket edemez. Burada arkadaşlar dikkat etmemiz kısım, örtüyü çekerken örtü vazoya hareket yönünde bir sürtünme kuvveti etki eder şekilde de gösterildiği gibi tahminim simülasyonla çok daha güzel anlaşılmıştır bu olay. Bunu gördükten sonra diğerleri kolay zaten arkadaşlar. Evet, tekrar sorumuza döndük arkadaşlar. Vazoya örtü tarafından uygulanan sürtünme kuvvetini az önce simülasyonda da görmüş olduk. Vazoya bu tarafa doğru bir sürtünme kuvveti etki edecektir. Çünkü vazoyu ancak bu tarafa doğru hareket ettiren sürtünme kuvveti olabilir. Ona yönü belli zaten arkadaşlar. Örtüye masa tarafından uygulanan sürtünme kuvveti. Burada zaten bir orijinallik yok arkadaşlar. Örtüye masa tarafından hareketin ters yönünde bir sürtünme kuvveti etki edecektir. Yani o da şu tarafa doğru olmuş oldu arkadaşlar.
Cevabımız A şıkkı oldu aslında. Birincisini bulmuş olduk. Örtüye de arkadaşlar vazo tarafından bir sürtünme kuvveti etki edecektir. Bu da bu tarafa doğru olacaktır. Buna göre doğru cevabımız A olacaktı arkadaşlar. 2021 MSÜ'de bu tarz bir soru soruldu. Güzel sorulardan birisiydi arkadaşlar. Benim beğendiğim sorulardan birisi oldu. Zor sorulardan da birisiydi arkadaşlar. Şimdi eylemsizlik kısmına gelelim arkadaşlar. Vektör yönlerini göstermiş olalım. Birinci kamyonumuz A ivmesiyle bu tarafa doğru hareket etmekte. Buna göre arkadaşlar cisim bu şekilde. Buna etki eden kuvvetler nedir? Bu cisme etki eden serbest cisim diyagramını çiziniz demiş olsak arkadaşlar cevabımız şu olacak. Bu tarafa doğru ağırlık vardır. Bu tarafa doğru da T kuvveti var. Sevgili arkadaşlar, burada etki eden üçüncü bir kuvvet yoktur. Hata yaptığımız kısım burası arkadaşlar. Bazı kaynaklarda, bazı video anlatımlarında şu şekilde üçüncü bir kuvvet göstermiş. F eşittir MA denmiş buna arkadaşlar. İşte bu çok yanlış, hatalı bir gösterimdir sevgili arkadaşlar. Kesinlikle böyle bir durum söz konusu değildir. Bu cisme etki eden iki kuvvet vardır. T ve G'dir. Peki hocam F eşittir MA nerede diyebilirsiniz. O da arkadaşlar bu iki kuvvetin bileşkesi olan şu kuvvettir. T kuvvetin ucuna arkadaşlar G'yi ekledim. İşte bunların etkisinde bir F net kuvveti ortaya çıkıyor. F net eşittir M çarpı A. Arkadaşlar bu cisme bu tarafa doğru bir kuvvet etki etmekte ve bu cismi harekete geçiren kuvvet de bu F net'tir arkadaşlar. T ve G'nin bileşkesi olan F net'in etkisinde cisim bu tarafa doğru MA ivmesiyle hareket etmektedir. Bu tarafa doğru, ters tarafa doğru bir eylemsizlik kuvveti var diyorsak işte bu soruyu kaçırma, yani ÖSYM'nin sormuş olduğu soruyu kaçırma ihtimalimiz çok yüksek arkadaşlar. Böyle bir şey tabii ki yoktur. Şunu da ayrıca hatırlatalım. Eylemsizlik kuvveti diye bir kuvvet yoktur. O sanki kuvvet grubuna girebilir. Olayı referans sistemine göre belki değiştirebiliriz. Yani araç içerisindeki bir kişiye göre falan gibi arkadaşlar durumu değiştirebiliriz. Ama dışarıdan bakan gözlemciye göre kuvvet bu şekildedir. Gelelim aşağıdaki kamyona arkadaşlar. Cisim bu şekilde duruyor. Bu kamyon ne yapıyor olabilir? Duruyor mudur, hareket ediyor mudur? Sorumuz bu arkadaşlar. Bu kamyonun iki ihtimali var. Ya duruyordur ya da sabit hızla hareket ediyordur. İki ihtimalimiz var. Duruyor da olsa bu şekilde durur. Sabit hızla hareket ediyorsa da bu şekilde durur. Aşağı doğru G kuvveti vardır. Ağırlık kuvveti. Yukarı doğru da T ip gerilme kuvveti vardır. İşte ÖSYM'nin sormuş olduğu kısım da aslında tam burası arkadaşlar bize. Kamyonda bir sandık var. Sandığa G kuvveti var. Bir de ters tarafa doğru tepki kuvveti var. N kuvveti var arkadaşlar. Üçüncü bir kuvvet yok. Bakın arkadaşlar sağa sola doğru bir kuvvetimiz yok arkadaşlar burada. Bu cisim bu şekilde dengede kalır. Bu çok nettir. Burada çok kafamız karışmadan olayı net görmemiz lazım arkadaşlar. Şurayı biraz daha açalım. F net eşittir 0 ise cisim iki türlü hareket edebilir arkadaşlar. Ya duruyordur ya da sabit hızla hareket ediyordur. Tersten geliyorum. Cisim sabit hızla hareket ediyorsa arkadaşlar F net kesinlikle sıfırdır. Aslında sorumuzdaki kısım burayla alakalı arkadaşlar. Evet, bu kamyon içerisindeki şu az önceki kısmı arkadaşlar biraz daha özel olarak incelemiş olalım. Kamyon A ivmesiyle hareket ederken aşağı doğru mg kuvveti vardı. Yani ağırlık kuvveti var. Bu tarafa doğru T kuvveti var. Ve bu ikisinin bileşkesi olan arkadaşlar bir de F net kuvveti vardır. İşte arkadaşlar bu F net kuvvetinin yönünü karıştırmamamız gerekiyor. Temel kavramlardan birisi, kavram hatalarından birisi arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Bunun şu türlü soruları vardı. İşte P cismi var. Bu P cismine etki eden kuvvetlerin yani serbest cisim diyagramı aşağıdakilerin hangisi gibidir diyordu. Az önce de bahsettiğimiz üzere arkadaşlar üçüncü bir kuvvet değil iki kuvvet etki etmesi gerekiyor. Yani C şıkkı olması gerekiyor. G ve ya da P ve T vardır arkadaşlar. Evet, tekrar örneğimize gördük arkadaşlar. Şu olayı küçük bir simülasyon halinde bir izleyelim arkadaşlar. Evet, kamyonumuz sabit süratle hareket etmekte. Üzerinde bir sandık var. Sandık kaymadan hareket ediyor kamyonla beraber sabit süratle. Bu cisme etkilen kuvvetleri irdeleyeceğiz. ÖSYM'nin istediği türde. Sorumuzda sabit hızla gittiğinden bahsediyor ki çok önemli. Hava sürtünmesinin önemsiz olduğundan bahsediyor. Sandık üzerine etki eden kuvvetler nedir? Sevgili arkadaşlar, eğer bu cisim sabit hızla hareket ediyorsa Newton kanunlarına dediği gibi F net eşittir 0 ise arkadaşlar cisim sabit hızla hareket edebilir. Yoksa arkadaşlar ya hızlanma ya da yavaşlama söz konusu olacaktır. Bu durumda arkadaşlar sandığa sadece ağırlık kuvveti ve arabanın tepki kuvveti olan N tepki kuvveti etki edecektir. Üçüncü bir kuvvet yoktur arkadaşlar. Buraya dikkat. Bunu az önce bahsettiğim üzere sarkaç örneğinden de hatırlayalım arkadaşlar. Arabanın tavanına asılı olan sarkacı da hatırlayalım. Şimdi yan tarafta da göstermiş olalım bunu arkadaşlar. Tıpkı burada olduğu gibi üçüncü bir kuvvet yok arkadaşlar. Sadece iki tane kuvvet etki etmektedir.
Olaya hata yapan arkadaşların gözüyle bakmış olalım. Kimi arkadaşlarımız diyor ki hocam bu tarafa doğru bir F eylemsizlik kuvveti var. Bu tarafa doğru sürtünme kuvveti var hocam. Bunlar bu şekilde dengede kalmalıdır. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Kesinlikle böyle bir durum söz konusu değildir. Yine şöyle bir eylemsizlik zaten yanlış gösterim ama olmuş olsa bile arkadaşlar o hızlanan cisimler için geçerli. Ancak bunu yazabiliriz. Sabit hızla gidenler için böyle bir şey yazamayız arkadaşlar. Aman dikkat buraya. Kimi arkadaşlarımız bu tarafa doğru bir FC olmasından bahsediyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu FC ancak araç ilk harekete geçtiği anda, yani hızlanırken arkadaşlar, sabit hız değil de hızlanan hareket yapsaydı arkadaşlar, o zaman bu tarafa doğru bir FC kuvveti olurdu. Araç hızlanırken sandığa da bir FC kuvveti etki etsin ki bu FC kuvveti arkadaşlar sandığı da hızlandırmış olsun. Bu da işte eylemsizlik kuvveti diye tabir ettiğimiz MA kısmına eşit olmuş oluyor arkadaşlar. Yani ters tarafa doğru bir eylemsizlik söz konusu değil. Şuradan da kafamız karışıyor olabilir. Hocam kamyon çok hızlı gitseydi bu cisim aşağı düşerdi. Demek ki bu tarafa doğru bir kuvvet etki ediyor. Arkadaşlar bu ondan dolayı değildir. Aşağı düşmesinin sebebi kamyon çok hızlı gittiği için bu cisim duruyor. Durmaya devam etmek istiyor. Kamyon çok hızlı gidince bu cisim durmaya devam ettiği için pat diye aşağı düşmüş olacaktı. Eğer öyle bir durum söz konusu olsaydı. Bu da yine karıştırılan örneklerden birisi. Sonuç olarak toparlayacak olursak arkadaşlar, cisme aşağı doğru bir G kuvveti, yukarı doğru da N kuvveti etki ediyor. Herhangi sağa sola doğru bir kuvvet yok arkadaşlar. Çünkü sabit süratle sabit hızla hareket ediyoruz. Bunun dışında da sorun çözümüne artık geçebiliriz. Kamyon sandığa yatay doğrultuda doğu yönünde bir kuvvet uygulamaktadır ki yanlış oldu arkadaşlar. Sağa sola bir kuvvet yok ya da doğu batı yönünde bir kuvvet yok. Sandık kamyona düşey doğrultuda aşağı doğru bir kuvvet uygulamaktadır. Aynen öyle, ağırlığından dolayı aşağı doğru bir kamyona kuvvet etki etmektedir. Sandığın üzerine etki eden net kuvvet sıfırdır. Kesinlikle arkadaşlar sabit hız kavramında Newton'un dediği üzere arkadaşlar net kuvvet sıfır olmak zorundadır. Newton'un birinci kanunu, eylemsizlik kanunu olarak geçen kanunda. Arkadaşlar şayet ikinci öncüye şaşırmış olsaydık, sınavda karıştırdım demiş olsanız, üçüncü öncül ya bir doğru ya üç doğru zaten. 3'ün doğru olduğunu görmüşsek zaten yalnız 3 diye bir cevap şıkkı yok. Bu da ÖSYM'nin yapmış olduğu güzelliklerden birisidir. Dolayısıyla cevap 2 ve 3 olduğunu eğer üçüncü öncülden emin olsaydık bunu da işaretleyip geçebilirdik.
Şimdi arkadaşlar ekstra eylemsizlikle alakalı yine birkaç kavramdan daha bahsedeceğim. Halen tatmin olmayan arkadaşlar varsa, halen kafasına yatmayan arkadaşlar varsa birkaç kavrama daha değinmiş olacağım. Yine çözümde arkadaşlar şunu da ikincisi olarak izah edebiliriz. Hocam ben bu kuvvetleri anlayamadım. Sabit hızla giderken nasıl böyle kuvvetler etki ediyor? Dedik ya Newton kanunlarında arkadaşlar sabit hızla gitmekle durmak arasında bir fark yok. Yani bunu duruyor olarak da alabilirdik. Aslında soruya bu gözle baksak daha net bir cevap verebiliriz. Ya da sınavda böyle cevap verebilirdik. Eğer bu duruyor olsaydı arkadaşlar herhangi bir sağa sola kuvvet etki eder miydi? Etmezdi tabii ki. Yalnızca ağırlık kuvveti ve yukarı doğru tepki kuvveti olurdu arkadaşlar. Duruyor gibi düşünerekten de arkadaşlar bu çözüme ulaşabiliriz. Ya da soruyu bu şekilde de cevaplayabilirdik arkadaşlar. Duruyor gibi düşünerek soruya bu haliyle çok net cevap verebiliriz. Çünkü Newton kanunları bize bunu diyor. Cisim duruyorsa ya da sabit hızla hareket ediyorsa demekle arkadaşlar bunların aynı kategoride olan bir durum, aynı kategoride olan bir kuvvet etkisinde, daha doğrusu kuvvetin etkisinde olmama durumu söz konusu. Bu durum söz konusudur. Hızlanıyor ya da yavaşlıyorsa arkadaşlar net bir kuvvetin etkisinde kalıyordu. Arkadaşlar soruyu şu şekilde de düşünebilirdik sınav esnasında. F net 0 ise Newton'un birinci kanunu bize diyor ki arkadaşlar net kuvvet 0 ise arkadaşlar cisim ya duruyordur ya da sabit hızla hareket yapıyordur arkadaşlar. Eylemsizlik kanunu dediğimiz Newton'un birinci kanunu bize bunu söylüyor. Soruda da bize sabit hızdan bahsetmiş arkadaşlar. O zaman ben bunu duruyormuş gibi de düşünebilirim. Duruyor gibi düşünerek şimdi soruyu cevaplayayım arkadaşlar. Bakın çok daha net bir kafamızda oturacak bir yargıya varacağız. Sandığın ağırlığı aşağı doğru G. Yukarı doğru bir tepki kuvvetimiz var N. Peki sağa sola kuvvet var mıdır arkadaşlar? Cisim duruyor. Buraya niye kuvvet olsun ki? Niye sürtünme kuvveti olsun duran cisme arkadaşlar? Niye sürtünme kuvveti etki etsin? Bakın bunu daha net görebiliyoruz. Tıpkı burada olduğu gibi arkadaşlar duran cisimle sabit hızlı olan cisimler için aynı yorumu yapabiliriz. Sorunun cevabına da bu şekilde ulaşabilirdik. Araç giderken işte bir kaza esnasında şoförün camdan dışarı çıktığı gözleniyor. Soruyoruz arkadaşlar. Şoförü ileriye doğru iten bir kuvvet mi var? Şoförün için arabadan daha ileriye doğru hareket etti. Evet arkadaşlar burada aslında şoför gitmekteyken sabit hızla gidebilir, hızlanıyor olabilir, önemli değil. Gitmekteyken araç ani bir şekilde duruyor.
Burada hareketi bozan araç arkadaşlar. Bu cisim yani şoför gidiyorken gitmeye devam etmek istiyor. Ekstra bir kuvvet etki etmiyor burada arkadaşlar. Zaten ileriye doğru bir sabit süratle gitmekteyken araç durduğu anda arkadaşlar şoför gitmeye devam etmek istiyor. Dolayısıyla camdan dışarı çıkma gibi bir durum söz konusu oluyor. Şoförü ileri doğru iten bir kuvvet var mıdır? Hayır, yoktur. Şoför niçin arabadan daha ileri doğru hareket etti? Bu da eylemsizlik yasasından dolayı arkadaşlar. Araç durduğunda şoför hareket ediyordu. Hareketine devam etmek istiyor. Hareketine sabit hızla devam etmek istiyor. Bir diğer görselimiz arkadaşlar. Araç içerisinde telefonla oynayan bir şahıs verilmiş. Telefona bakan bir kişi verilmiş. Bir anda bu şekilde düşmüş. Yani birinci durumdayken ikinci duruma gelmiş. Acaba burada ne olmuş arkadaşlar? Araç nasıl hareket etmiş olabilir? Araç burada duruyor olabilir arkadaşlar. Duruyorken aniden harekete geçmiş olabilir. Bu durumda çocuk duruyordu arkadaşlar. Durmaya devam etmek istediği için bu duruma geldi arkadaşlar. Yani çocuğa bu tarafa doğru bir kuvvet etki etmiyor. Böyle bir olay yok arkadaşlar. Duruyorken durmaya devam etmek istiyor. Kuvvet uygulanan cisim araçtır. Araca bir kuvvet etki ediyor. Araç hareket edince duran cisim durmaya devam etmek istiyor. Ya da sabit hızlı gidiyor da olabilir. Sabit hızlı gidiyorken çocuk bu şekilde durabilir, dengede durabilir. Araç anında daha da hızlı hareket edince, hızlanınca arkadaşlar bu şekilde düşebilir. Peki şurada ne olmuş arkadaşlar? Yine çocuk birinci durumdayken şu durum gözlenmiş arkadaşlar. Araç gidiyorken ani fren yapmış olabilir mi? Evet, fren yaptığında arkadaşlar çocuk bu tarafa doğru düşebilir. Burada da arkadaşlar çocuğa bu tarafa doğru bir kuvvet etki ettiğinden değil. Bakın yine yanlış anlaşılmasın. Kuvvet, böyle bir kuvvet yoktur. Duran araç, duran aslında araçtır yani. Çocuk hareket ediyordu. Hareketine sabit hızla devam etmek istiyor. Devam etmek istediği için arkadaşlar düşmüş oluyor. Ayağı yerde olmasa, havada askıda kalmış olsa ileriye doğru fırlayıp gitmiş olacak. Atmanın iki ucunu